Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle biraz nasıl diyeyim makara kuhara yapacağız aslında. Öğrencilerimle yaşadığım değişik nasıl diyeyim anılarımı sizlerle paylaşacağım. Bunu söyledim öğrencilerime. Onlar dediler ki hocam yani sabırsızlıkla bekliyoruz. Neler anlatacaksınız, neler anlatmayacaksınız. Arkadaşlar burada biliyorsunuz esas amacımız matematik ve matematikle ilgili olabildiğince sizlere yardımcı olmaya ya da diğer şeylerle ilgili, diğer derslerle de ilgili yorumlar yapmaya çalışıyoruz ama bazen gerçekten sıkılıyorsunuz. Sıkıldığınızı da ben tahmin edebiliyorum ve bunları zaten görüyorum. Kendi öğrencilerimden de görüyorum. Bunları da zaten tecrübeyle edindiğimiz şeyler bunlar. Çünkü sürekli ders çalışmak zorundasınız, sürekli deneme yapmak zorundasınız ve bir maraton içindesiniz ve bu sizi sıkıyor biliyorum. O yüzden belki de bu video size bir nebze de olsun nasıl diyeyim en azından rahatlama ya da biraz gülme şey olabilir. Kendi öğrencilerim zaten bunları biliyorlar. Sürekli anlatıyorum ben ara ara. Çünkü bir sınıfta geçiyorsa diğer sınıflara da anlatıyorum. O okul komple bilmiş oluyor. Arkadaşlar öncelikle birinci anlatacağım şey, yani ben işin açıkçası öğrencilerimle konuşmayı çok seviyorum. Sürekli ders işlemek biraz ağır yani matematik dersi biliyorsunuz. Yani bu kısımda herhalde herkes hemfikir ki sadece matematik işlersen iş boğuluyor, sıkılıyorsun. Ben de öğrencilerimle sürekli konuşmak, onlarla ya, makara yapmak gerekiyorsa makara yapmak. O yüzden hatta bazı öğrencilerime Gürkan Hoca yalakası bile diyorlarmış. Niye öyle bir şey diyorlar bilmiyorum ama bazı öğrenciler belki daha çok seviyor. Bazıları seviyor ama o kadar çok belli etmiyor. Belki bazıları sevmiyor. Belki bazıları küfür bile ediyor olabilir. Yani ben herkes beni çok seviyor derseniz zaten çok doğru olmaz. Gerçekten sevmeyen, Allah kahretsin deyip belki hakaretvari düşünenler de olabilir. Onlara arkadaşlar ben bu işi yaparken hiçbir zaman öğrencileri kendimi sevdireceğim diye bu yola başlamadım. Burada benim tek bir amacım var. Matematiği en iyi şekilde öğretmek. Benim kendi kendime göre çizgilerim var ve bu çizgilerime göre de öğrencilerime matematiği anlatmaya, eğer bu yaptığım samimi tutumlardan dolayı da öğrencilerim beni seviyorsa o artı yazıyor bana. Ama öğrencilerim genel itibariyle beni seviyor diye inanıyorum ve bu işi de hep bu yüzden hep aşkla yapmaya devam ediyorum. Sevmeyen öğrenciler de vardı. Ben kesinlikle buna katılıyorum. Yani Zaten sevmeyen öğrencinin olması kadar doğal bir şey olamaz. Sen ne yaparsan yap, bazı insanlara yaranırsın, bazı insanlara da yaranamazsın. Zaten herkese yaranmak için bu işi de yapamazsın. O yüzden kendimden taviz vermeden elimden geldiği kadar onlara en iyisini yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bir gün kurstayız. Bir tane öğrencim var. Uzakta oturuyor. Otobüsle gelecek. Aynı bölgede oturan öğrencim geldi. Geldi, gayet normal oturdu, geçti. Çok az bir geç kaldı tabii ki ama. Sonra bir öğrencim geç geldi. Bayağı geç geldi yani. Sordum, dedim ki hani ne oldu, hayır mı, niye bu kadar geç kaldın? Hocam dedi işte dedi gelirken otobüsü dedi polisler dedi jandarma falan dedi böyle durdurdu falan dedi. İşte kimlik falan sordular falan filan dedi. Ben de tabii bunu biraz abartarak oğlum dedim herhalde dedim FBI falan operasyon yapmış olması lazım bu kadar gecikmen için dedim. Yani bir kimlik ise dedim bu iş bu kadar dedim. Uzun sürmez falan filan dedim. Sınıf tabii komple gülmeye başladı. Ama yani bu gerçekse bile yani düşünsenize çocuğun geldiği bölgeden bir çocuk geliyor. Onunla ilgili öyle bir şey yok. O çocuğa jandarma indiriyor. Ben dedim hatta dedim oğlum köpeklerle falan herhalde uyuşturucu falan da herhalde bir şey arıyorlar herhalde olmalı lazım. Sen bayağı bir zaman kaybettin çünkü falan dedim. O günden itibaren bu çocuklar arasında bir espri ama ben yani eğer yalansa yani bilmiyorum ama yani biz doğru olduğunu düşünelim ama yalansa bile ben onu tap en başa koydum çünkü çok güzel yani ben inandım öyle söyleyeyim. Yani normalde böyle bir şey söyledi. Hocam diyor işte diyor jandarmalar diyor indirdi diyor hepimizi diyor kimliklerimize baktılar diyor falan filan diyor. Ben de dedim yani dedim oradan başka bir arkadaş geldi hiç böyle bir şey karşılaşmamış herhalde sizin orada senin olduğumu fark ettiler artık ya da başka bir şey mi oldu? Otobüs özellikle önünü falan mı kestiler falan yani böyle filmvari olayda biraz şey yaparak. O yüzden o olay mesela benim hiç unutamadığım olaylardan biridir. Bilmiyorum size ne kadar komik geliyor ama öğrencinin o anki anlatış şekli, benim o olayı sürekli kullanarak diğer derslerde diğer öğrencilere anlatmam falan bizim için değişik bir şeydi. Yani ben hiç duymadım ama şimdiye kadar. Yani hocam hastaydım. Hocam işte şöyle oldu, böyle oldu. Bunlar hani çok klasik şeyler. Ben genelde bunları duydum ama ya bana eğer yalansa bile ki çocuk hala doğru olduğunu iddia ediyor. Hocam yalan söylemiyorum diyor. Biz doğru olduğunu düşünerek o arkadaşımızın söylediği şeye inanıyoruz ama yalansa bile yani üst yani ben çünkü aklıma gelmez ya bunu söylemek. Onu o şekilde söylemiş olayım. Geçenlerde de enteresandır. Öğrencinin biri antrenmana işin açıkçası <clears throat> gelmedi. Ben aynı zamanda futsalla da ilgileniyorum.
Antrenman zamanı özellikle. Dedim ki oğlum hayır mı, ayağında bir sıkıntı var herhalde. Bir şeyler var. Hocam dedi bir gün dedi işte dedi hafta sonu dedi çok çalışıyorum dedi. Masada dedi uzun süre oturunca dedi. Ayağa bir kalktım dedi. Ayağım ezilmiş hocam dedi. Ayağım ezilmiş dedi. Hatta bazı taklidini yapıp böyle topal topal falan yürüyen arkadaşlar falan da oldu. Yani çünkü başka türlü aklımıza hiç öyle bir şey gelmedi bizim. Yani uzun süre ders çalışıp ayak ezilmesi, bilmiyorum siz duydunuz mu daha önce? O arkadaşımız da öyle bir şey söyleyince ondan sonra tabii onu bir müddet antrenmana çıkarmadım. Çünkü ayağı ezilmişse ciddi bir sorundur diye. O ondan sonra tabii yok hocam çok iyiyim falan koşmaya falan çalıştı etti falan ama yine de biz onun tabii ki sağlığını düşündüğümüz için o buradan izliyorsa onu biliyordur zaten. Yani ben bu işi 10-15 sene arası diyelim. 13 senedir bu işi yapıyorum. Ben böyle bir yalan ben duymadım arkadaşlar. Yani hani uzun süre ders çalışırken ayak kalktığında ayak ezilmesi benim literatürüme o otobüs durdurma literatür yani yalanıyla beraber bu da zirveye oynayan yalanlardan biridir diye düşünüyorum. O yüzden yani böyle baktığımızda öğrencilerimizin yaratıcı olması. Yani mesela geliyor diyor ki hocam diyor işte alttan üstten gidiyor diyor. Ya da işte diyor hocam diyor midem bozuldu. Ben genelde mide bozulduğu zaman zaten cırcır mısın diye direkt soruyorum. Hani alttan gidiyor mu yani gibisinden soruyorum. Onlar zaten onu çünkü mide bozunca ben öyle anlıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl anlıyorsunuz. Ben onların da zaten hoşuna gidiyor. Mide bozulmuş falan. Yani bunlar çok böyle stabil şeyler olduğu için bana söylenen bu tarz şeyler bana gerçekten değişik geliyor. O yüzden yani hatta işte kıyafetim diyor ki hocam kıyafetim diyor çok kötü oldu diyor. Diyorum niye diyorum hocam diyor köpek diyor kovaladı diyor üstüme falan zıpladı diyor. Çamur oldu falan filan diyor. Yani bunlar da olabilecek şeyler ama hani o esnada düşündüğünüz zaman kimsenin başına gelmeyip o an sadece birinin başına gelince tabii söylenildiği zaman değişik şeyler gibi geliyor. Mesela bu ayak ezilmesi mevzusu onlardan biri. Yani düşünsem 40 yıl düşünsem benim uzun süre ders çalıştığım için, oturduğum için yani masa başında oturduğum için kalktığımda ayağım ezilmiş gibi. O yüzden ben öğrencilerin <laughs> söylediği şeylere genel itibariyle inanıyorum. Yani emin olun inanıyorum ama işte bazı şeyler de bilmiyorum hesaplı yapıldığı zaman, yani bunu hesaplı yapsan da söylesen bir değişik aslında yani. Hoca yer mi bunu, yemez mi gibi düşünürsün. O yüzden hani mesela bazen bakıyorsun herkesin kıyafeti tam, birinin kıyafeti şey, hocam diyor çok diyor bulunduğu bölge farklı bir bölgede, hocam diyor çok yağmurlu diyor. O şey ıslandıydı falan diyor. Halbuki günlük güneşlik etraf ama ben de hatta öyle diyorum. Doğru diyorum. Senin olduğun bölgede tsunami falan olmuş falan diyorum. Evet doğru diyorum. Kasırgalar falan olmuş. Normal o yüzden diyorum. Sıkıntı yok falan diyorum. O yüzden hani o tarz şeylere alışkınız artık. Ama yani o kursa geç kalan arkadaş otobüs jandarma çevirdi, durdurdu, önümüzü kestiler falan filan diye anlatıp ya da uzun süre ders çalışıyordum, o yüzden ayağım ezilmiş gibi şeyler tabii orijinal şeyler en azından. Yani ben orijinal olduğu için de yalan demek istemiyorum ama yani en azından inanması güç olmuş oluyor. Öğrenciler de kendilerini geliştiriyorlar. Çünkü her defasında böyle ya bir şey oluyor mesela. Bir şey söylemek zorunda, bir açıklama yapmak zorunda. Onun o aklına geliyor olması bile, yani bazen diyorum ya bunu düşünsen aklına gelmez. Ve mesela ben o şeyler benim aklıma çok gelmez. Ne bileyim olan şeyi söylerim gibi geliyor ama tabii öğrenciler biraz daha o konuda daha farklı. Arkadaşlar bir de o şeyi belki anlatmıştım ama bunu da hiç unutamam ben. O benim için önemlidir. Bir gün kız öğrencim izin istedi. Bıraktım. Tam böyle öğlen zamanı falan. Kız gitti. Esmer bir öğrenci. Kız geldi. Bembeyazdı. Suratı bembeyaz olmuştu. Yani ben işin açıkçası bu işlerden çok fazla anlamam ama kızım ne oldu? Hayır mı dedim yani bir şeyden mi korktun yani suratın hani kireç gibi olur, bembeyaz olur falan dersiniz ya. Öyle bir şey yani düşünün. Anladım ki sonradan öğle molasına çıkmadan evvel pudra sürmüş. Ama yani zenci diyebileceğimiz şekilde bir kız, zenci yani. Bence zenci kıvamında, bir tık sonrası zenci. Bembeyaz olmuştu arkadaşlar suratı. O günü de hiçbir zaman unutamıyorum. Bunları anlatırken belki çok fazla gülmüyorum ama o olayları ben sınıfta anlatırken ciddi anlamda gülüyorum. Çünkü yani kız öğrenciler izin istediği zaman biraz daha tolere gösteriyoruz belki ama kızın zenci gidip beyaz gelmesi ve bembeyaz gelmesi beni gerçekten ürkütmüştü. O yüzden bu tarz şeylere yavaş yavaş onlara da izin vermemeye başladı. Çünkü korkuyorum yani. Ben başına bir şey de gelmiş olabilirdi. O suratı kireç gibi olmuş olabilirdi ama Allah'tan neyse pudradan olduğunu öğrendik. Biz de bilgi dağarcığımıza yeni bir şey katmış olduk. Arkadaşlar belki aklıma gelen daha başka şeyler olabilir ama videoyu da çok da uzun tutmak istemiyorum ama Öğrencilerimle yaşadığım her bir şey benim için çok önemli, çok samimi ve onlarla ders işlerken bunları konuşmak, onlarla vakit geçirmek. Ben öğrencilerimi seviyorum. Öğrencilerim bana sıcak davrandığı için onları yalaka olarak görmüyorum. Hiç öyle düşünmüyorum işin açıkçası. O yüzden öğrencilerimle yaşadığım diyaloglar benim için önemli. Onlar bazıları dediğim gibi seviyor, bazıları daha çok seviyor, bazıları da sevmiyor olabilir. Ama ben onları seviyorum. O yüzden onlarla yaşadığım anılar da çok önemli. Aklıma gelen daha farklı şeyler olursa ki bilmiyorum sizlere komik geldi mi ama gerçekten o an o esnada dinleyince çok komik geliyor. Çünkü taklidini falan yapanlar oldu ya biz. Çünkü hocam ayak ezilmesi ancak böyle oturursa falan böyle ayağını ayağını falan şey yapıyor. Tarzı şeyler de oldu. O yüzden o tarz şeyler olduğu zaman sizlere böyle ara ara anlatmış olayım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olarak dinlerseniz ve videolarımızı beğenirseniz de çok mutlu oluruz arkadaşlar diyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah kafanızı bir nebze de olsun dağıtmış olmuşuzdur.